Hava durumunu sunar.
Bugün dört Ocak iki bin yirmi bir Pazartesi. Bugün pa-, e, bazı bölgelerimizdeki hava durumlarını inceleyeceğiz. Hadi geçelim. İstanbul bugün sağanak yağışlı on dört derece. Çanakkale bugün sağanak yağışlı on dört derece. Ankara bugün parçalı bulutlu on bir derece. Edirne bugün yağmurlu on üç derece. Balıkesir bugün sağanak yağışlı on üç derece. İzmir bugün sağanak yağışlı on dört derece. Sivas bugün az bulutlu on derece. Konya bugün parçalı bulutlu on iki derece. Aydın bugün sağanak yağışlı on beş derece. Eskişehir bugün yağmurlu on bir derece. Mersin bugün az bulutlu yirmi derece. Hatay bugün az bulutlu on yedi derece. Diyarbakır bugün puslu on iki derece. Gaziantep bugün az bulutlu on dört derece. Antalya bugün gök gürültülü on sekiz, sağanak yağış on sekiz derece. Şanlıurfa bugün az bulutlu on yedi derece. Erzurum bugün az bulutlu bir derece. Ağrı bugün az bulutlu eksi sekiz derece. Bolu bugün yağmurlu on bir derece. Ordu bugün az bulutlu on altı derece. Bugünlük hava durumumuz bu kadar. Hava nasıl olursa olsun sizin olsun. Hoş olsun. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.